Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Game Pass yapacağız. Çok basit olay bu. Çok basite dayanıyor. Allah. Chrome'a girdim ya. Google'a gireceksiniz. Ben tabletteyim. Bilgisayarda çok daha basit yani. Ben bir keseyim, ne yazacağımı size göstereceğim. Şuradaki ikinciye bastım ben. Bu tuşa bastığımızda Roblox açılacak. Gördüğünüz gibi Roblox açıldı. Türkçe yapmaya gerek yok herhalde. Şimdi bakın şurada. Şuraya bakın, bak şuraya. 3 nokta var. Ona basıyorsunuz. Buradan masaüstü sitesini seçiyorsunuz. Onu seçmezseniz olmaz. Game Pass yapmanın iki tane yolu var. Ben size kolay yolunu göstereceğim. Sonra buradan Create'e basın beyler. Bastınız mı Create'e? Evet, size böyle bir sayfa açılacak. Buradan geliyorsunuz. Passes var ya. Buna tıklıyorsunuz. Sonra şurada var ya, Find Your Image. O var ya işte. Ona tıklıyorsunuz. Burada 3 tane şey var. Burada yalnızca bir sefer diyeceksiniz. Burada 3 tane işlem var. Şu video çekiyor. Şu resim çekiyor. Şurada dosyalardan resim seçiyor. Burada ilk baştakine de basabilirsiniz. Üçüncüye de basabilirsiniz. İkinciye basmayın. Sonra geliyorsunuz, onu yaptıktan sonra, fotoğraf çektikten sonra buraya isim koyacaksınız. Mesela ben abarttım ismimi. Fadavas diyeceksiniz. Sonra preview tuşuna bastığımızda, bekleyin. Preview tuşuna bastığınızda ne oluyor? Preview. Şurada preview var ya. Tuşa bastığınızda Game Pass'iniz hazır oluyor. Sonra Game Pass'e geliyorsunuz. Buradan yaptı. Ben bir tane Game Pass yaptım. Ona bastığınızda burada Configure tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Sales'a basıyorsunuz. Buradan bunun Robux miktarını yapıyorsunuz. Ama Roblox %70 mi 30 mu 30'unu kısıyor. 3 Robux'a sattığınız şey 2 Robux'a geliyor. Yani böyle sonra işte buraya 30 yazdınız mesela. Sonra save'e basınca, hemen basalım sizin için. Bakın bastım. Successfully updated dedi. Sonra da Sonra oyuna girip test ediyorsunuz Game Pass'iniz oldu mu diye. Hemen test edeceğim ben. Masaüstü sitesi onun temel yanı bu arada. Masaüstü sitesini seçmenize gerek çok var. Roblox'a normal sayfadan giriyoruz. Evet, Roblox açılıyor. Evet, Roblox açıldı. Please Donate denilen oyuna giriyorsunuz. Ben tabletten yapımını gösterdim. Bilgisayarda sadece Create'e basmanız yeterli. Yani diğer YouTuber'lardan da bakabilirsiniz. Ben tablet için yaptım. Tablet için yapan çok az YouTuber'lar var. O yüzden 20.000 Robux başladı şu an birisi. Sonra geliyorsunuz, buradan stand bulalım hemen. Oha, adamlar burada niye çok başlamış lan? Oha, ben hep aynı sürümde giriyorum. Niyeyse. Sonra buradan standı talep et diyoruz. Ve Game Pass'lerimiz geliyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne çekelim yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.